Merhaba, e, şu anda LIPOCEL cihazının e, anlatımını yapacağım. LIPOCEL, e, J C S firmasının ürettiği yeni bir cihaz. E, odaklı ultrason e, şeklinde çalışan ve yağ eritme amaçlı geliştirilen bir cihaz. E, bu cihazın e, ana amacı e, özellikle e, yağlamanın yoğun olduğu karın, bel bölgesi, e, basen bölgesi gibi e, yağı eritmenin zor olduğu bölgelerde e, cerrahi uygulamalara gerek kalmadan bölgesel incelmeyi sağlamak. E, yağ dokusu içerisinde, yani yaklaşık bir e, santim üç milim, yani on üç milim kadar derinlikte odaklı bir ses dalgası göndererek o bölgedeki yağ hücrelerini tahrip ederek e, var olan hücre sayısını azaltıp liposuction gibi veya ona benzer bir sonuç elde etmeyi hedefleyen bir uygulamadır. E, bu uygulamada e, öncesinde bir işaretleme ve o işaretlemenin ardından da cihazın e, işaretli noktalar üzerinde belli değerlerle e, uygulanması esasına dayanır. İşaretleme yaklaşık üç dört dakika sürüyor. Önce tabii yağlı olan bölgenin e, e, tespiti ve o bölgenin işaretlemesini yapıp herhangi bir boşluk bırakmadan o bölgeye uygulamayı yapmayı hedefliyoruz. Yaklaşık üç dört dakika kadar süren bir işlemdir. Ardındansa e, işlem yaklaşık yarım saat kadar sürüyor. E, yani toplam otuz otuz beş dakika, hazırlanması ve sonlanmasıyla kırk beş dakika kadar sürecektir. İşlemin ana avantajı e, uygulamadan sonra e, normal hayata dönebilmeyi e, sağlamasıdır. Herhangi bir cerrahi riski yoktur. E, sonuçlar aynı liposuction'da olduğu gibi yaklaşık bir ay içerisinde net olarak görülür. Bu sayede e, yaklaşık bir beden gibi bir incelmeyi tek bir seansta sağlamak mümkün. Cihazın probu yaklaşık dokuz santim ebadındadır ama etki ettiği alan yaklaşık üçe üç gibi bir kare alanı etkiler. Bu nedenle bir işaretleme yapıyoruz. Ama e, doğaldır ki kemik dokuların veya e, göbek gibi e, riskli bölgelere, ağrı yapabilecek bölgeleri e, işaretle e, o e, uygulama alanından çıkartıyoruz. E, burada gördüğünüz gibi kırmızı noktacıklar halinde işaretlediğimiz alanlarda biraz sonra cihazımızı uygulayacağız. Tedavi alanına öncelikle bir e, Serum yerleştiriyoruz. Ee, enerji düzeyi e, bir ile on beş arasındadır. Ee, yaklaşık yüz otuz watt civarında bir güce erişiyorsunuz on beşinci e, düzeyde. Ee, önerilen düzey yedi ila e, on bir on ikinci düzeyler arasında. Ee, bir de doğal olarak bu atışları istersek e, üst üste iki veya üç, hatta dört veya beş kez de atış yapma şansına sahibiz. Bu sayede daha fazla dokuyu ısıtıp orayı tamamen yok etme. Biz e, ideal önerilen olan üç kez üst üste atışı e, hedefliyoruz. Ve bu değerleri ayarladıktan sonra e, ready moduyla cihazımızı kullanıma hazırlıyoruz. E, cihazımızın başlığı e, yaklaşık işte dokuz santime dokuz santim ama e, bu başlığın yaklaşık üç, üçe üç gibi bir e, kare alanı etkileyen özel bir başlığı var. Evet. Bir atışı bitirdik. Genelde çok ağrılı değildir. Kemik dokuları tabii kontrol ediyoruz. Evet, uygulama sırasında e, başlığın e, alt kısmı soğuk. Soğuk olduğu için e, hasta normalde yüzeyde hiçbir şey hissetmiyor. Fakat e, derinlerde doğaldır ki hücreleri parçaladığımız o ısı değerinde bir miktar ağrı olabilir ama bu e, manage edilebilir. Yani e, hastanın eğer ağrı duyması halinde e, o bölgeye e, uygulamada değerler biraz daha azaltılabilir. E, genelde üç e, üst üste atış şeklinde yapıyoruz e, uygulamamızı. E, ilk atış ana ısıtma, ikincisi e, oradaki dokuyu iyice tahrip etme, yani deri altındaki yağ dokuyu tahrip etme. Üçüncüsü de erişebiliyor isek biraz daha derindeki dokuları tahrip etme amaçlı. Genelde deri altında e, dokuyu tahrip edecek e, ısı değeri yetmiş seksen derece civarında. Doğal olarak bu bir miktar ağrı yapma riski taşır. Göbek çukuru gibi boşluklu alanlara tam temas olamayacağı için uygulama yapamıyoruz. Ama onun dışında işte kemik doku, şu bölgelerde kemik doku veya kaburgaların denk geldiği alanlar hariç tüm alanı ve bunu elle ayırt edip o bölgeleri ayırıp onun alt kısmına uygulama yapıyoruz.
Dur şimdi daha rahat çekeceğiz.
Uygulamanın, e, uygulama alanını bir miktar ıslatıp iç organlara zarar verebilir mi diye bir soru olabilir. Şimdi e, sonuçta ultrasonik uygulamalar yeni uygulamalar değil. E, daha önce de farklı cihazlarla ultrason e, uygulamaları vardı ama e, kontrolsüz ultrason uygulamaları doğaldır ki deri altında e, sadece yağda değil, alttaki kas, hatta iç organlara kadar da eğer uzun süre bekletilirse erişebilir. Ama bizim burada kullanmakta olduğumuz cihazın ana özelliği odaklı ve bir nokta üç santim derinlikte, derinliğin altına inmeyen bir enerji olmasıdır. Yani eğer yağ dokunuz bir nokta üç santimin den kalın ise uygulama yapıyoruz. Zaten bunu öncesinde kaliperle ölçüyoruz. Örneğin yapılan test pinch test denen derinin kaldırılma şeyidir. Burada yaklaşık üç santimetre civarında bir yağ varsa biz o bölgeye uygulama yapabiliyoruz. Kimlere yapamayız diye sorarsanız doğal olarak hamilelere yapamayız. Bunun dışında kontrolsüz şeker hastalarına, tedavi alanında bir açık yara varsa yapamayız. Ee, veya bir enfeksiyon hali varsa yapamayız. İşte genelde e, genel kural olarak e, bağ doku hastalığı olan kişilerde herhangi bir e, uygulamadan mümkün olduğu kadar imtina gösteriyoruz. Uygulama sırasında yağ hücrelerini yok ediyoruz. Peki insanların en çok sorduğu şey bu yağ ne oluyor? E, doğaldır ki oradaki atıklar herhangi bir dışarı alım tekniği olmadığına göre içeriden önce karaciğer ve ya, oradan da böbrekler yoluyla vücuttan atılacaktır oradaki tüm atıklar. E, bu çok yavaş bir süreç tabii, hemen olmuyor. Yaklaşık bir ay içerisinde tamamlanır. Orada yeniden şekillenme de yaklaşık e, işte üç ay içerisinde e, tam olarak görülür. Biz genelde birinci ayında, ikinci ayında ve eğer gerekirse üçüncü ayında tekrardan görüp eğer uygulama gerekiyor ise e, artı bir uygulama gerekiyorsa üç ay sonra tekrar bir uygulama yapıyoruz. Bir uygulamayla ne kadar bir incelme sağlanabilir? Genelde bir beden kadar. Yani e, yaklaşık üç santim civarında bir incelme hedeflenir tüm tedavi alanında.